Hocam, başakim kim sizi görmek istiyor. Yorgun görünüyorsun. Yok aslında, iyiyim, daha iyiyim. Ebru hepimizi şok etti. Senin çok yakın arkadaşın. Neler yaşadığını anlayabiliyorum. <laughs> Zor oldu hocam ama üstesinden gelmek zorundayım. Bak Aslı, evliliğin üst üste gelen bu olaylar seni ziyadesiyle yıpratmıştır. E, uzun zamandır hastaneye de gelemiyorsun. E, ben diyorum ki istersen... E... İstersen ne? Görevden uzaklaştırılmamı mı istiyorsunuz? Nedir anlamadım ben. E, yok öyle değil. Senin bir başarılı bir cerrahı kaybetmeyi asla istemem. Ee? Hocam açık konuşun. Çekindiğiniz, korktuğunuz birileri mi var? Ben söyleyeyim size isterseniz. Bunda ağır bir itham var, farkındasın değil mi? Sizin de benden istediğinizde ağır bir itham var hocam. Peki, bu sohbetinizi burada sona erdirelim aslanım. İş başka yere kayıyor. Bence de. Bakın hocam, ben hayatımı, mesleğimi, işimi adadım. Ve ömrümün sonuna kadar da bu böyle olacak. Şimdi eğer müsaade ederseniz... ...ben işimin ve görevimin başındayım. Bilmem anlatabildim Aç, aç. Ne oldu yenge? Gidiyoruz. Nereye? Namık Bey'in yanına. Arıyorum, açmıyor telefonunu ara. Nerede, evde mi, hangi cehennemde öğren, olur mu? Ya tamam yenge öğrenirim de. Öğren o zaman bizsiz. Namık Emirhan. Sevgili gelinim neden böyle öfkeli acaba? Sen sebebini gayet iyi bilirsin. Hiç senin gibi yetişmiş görgülü bir kıza yakışıyor mu bu tavır? Bunu sana sormayacağım. Beni öldürmek istiyorsun madem. Mertçe yap bunu. Olur mu? Ya da benim mesleğimle oynama. Gerçekten ne demek istediğini anlamadım. Öyle mi? Ben gayet iyi anladığını düşünüyorum oysa ki. Beni öldürmek istediğini ikimiz de biliyoruz. Ama yapamıyorsun. Niye? Ferhat'tan korkuyorsun. Korkmakta haklısın da. Ama ben de sana diyorum ki... ...Ferhat'tan kork. Ama benden de kork. Olur mu? Dedikleri doğruymuş. Karı koca bir süre sonra birbirine benzermiş. Sanki karşımda Ferhat konuşuyor. Aslında hoşuma gitti ha komik değil ama. Neyse ben söyleyeceğimi söyledim. Mesleğim senin oyuncağın değil. Haberin olsun. Müsait misin? Senin için her zaman. Keyfin yerinde bakıyorum. Neden olmasın? Hayat bazen insana çok cömert davranıyor. Bu sefer sıra bende demek ki. Ebru'yu söylüyorsun galiba. Ebru Aslı fark etmez. Aslı kaldı ama Ebru babası Şahin gibi cehenneme boyladı. Hepsinden önemlisi Ferhat'ın gözünde aklandım. Eminim bundan sonra tıpkı eskiden olduğu gibi uzayan kolum, sıkılan yumruğum olacak Ferhat. Ben de sana daha fazla vakit ayırabileceğim. Her şeyle yine çevirmeyi biliyorsun. Belki de o yüzden sana bu kadar aşığım. Artık işimize gücümüze bakabiliriz. Bakalım tabii. Zaten o kadar ihmal ettin ki. Başkanlık seçiminden çekilince dedim ki eyvah. Her şeyi bırakıyor. Emekliye ayrılacak. Benim emekliliğim Karaca Ahmet'te olur. Ya da zincirli kuyu. Allah korusun. Şu düğün hazırlıklarını biraz hızlandırsak. Çabuk olsun diyen sen değil miydin? Namık ben e, küçük sade bir tören istiyorum. Fark etmez. Nasıl istiyorsun? Her zaman gittiğimiz otelin ruhunu tutalım diyorum. Bir de oda tutarız. Zaten bu kadar işin gücün arasında bir balayı hayali falan kurmadım. İş çevresinden kıramayacağımız bir 15-20 kişi. Bir de işte ailen. Artık onlar senin de ailen. Hoş bazen beni de çileden çıkartıyorlar ama... ...insan ailesini seçemiyor işte. Evet. De. Benim canımı sıkan bazı şeyler var. Neymiş onlar? Alo. Dilsiz var mı bir yaramazlık? Yok abi. E, i̇yiyiz yani. Doktor nerede? Meşgul bayağı. Hasta var şimdi yanında. Ne diyorsun oğlum sen? Ha? Ne diyorsun dilsiz? Ben odasındayım. Hastası hastası yok yani. Nereden böyle? İşim vardı. Hayır yani senin işin burada değil mi? Ben mi yanlış biliyorum yoksa? Başka yerde de başka bir işim mi var ha? Bak Ferhat şu anda sana hesap verecek havamda değilim tamam mı? Herkes işine baksın. Ben şu an kendi işimi kurtarmaya çalışıyorum anladın mı? Ne kurtarması? Sayende hastaneye doğru düzgün gelemediğim için... ...başhekim kibarca uyardı oldu mu? Olmadı. Ne demek olmadı? Nereye gidiyorsun? Ferhat. Ferhat dedim. Ne yapıyorsun ya? Delirdin herhalde sakın. Ben deliyim zaten doktor. Ferhat. Ferhat dur ne? Ne oluyorsunuz? Çek. Aslanım, ne oluyor? Kes lan sesini. Bir daha karımın adını ağzına alma. Doktor hanım de onu. Duydun mu beni? Şimdi bana iyi bak sen. Bana çok iyi bak ha. Bu sıfatı iyi ezberle. Bir daha karımın işiyle ilgili ayar vermeye kalkarsan senin ayarlarını bozarım lan. Anladın mı beni? Ben yalnızca aslanım... Ben lan. Geçmiş bitmiş öyle. Geçmiş bitmiş. Ya karım hakkında iki satırla bile etmeyeceksin ha. Aklından kötü bir şey geçirsen bile anlarım başhekim. Adım da Ferhat Aslan. Niye ezberle? Yoksa kafana geçiririm buraya seni. Hadi bakayım. İşini yap. İşini yap hastalara iyi gel. Hadi. Çıkın dışarı. yaptığını sanıyorsun ya? Şişt. Ne yapıyorsun sen? Öyle el kol hareketi yapma bana burada. Sen şehir eşkıyası mısın oğlum? Herkes haddini bilecek. Kimse benim karımı öyle gakkuk diyemez değil mi? Senden yardım istedim mi? Ben adama söyleyeceğimi söyledim. Koskocaman insanım, cerrahım ben, doktorum. Anladın mı? Veli'ye de ihtiyacım yok. Veli'nin olmaya falan niyetim yok. İyi. Ama? Aması ne? Öyle. Bir sıkıntım var? Benim senden başka bir sıkıntım yok. Ona yapacak bir şey yok. İyi. Cık, kötü. Söyle Ferhat. Beni Yiğit'in yanına sokabilir misin? Hallederim gel sen. Eyvallah. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.